Aleyküm aleyküm selam abi. Nasılsın? Hiç iyi değilim. Sen nasılsın? Çok kötüyüm abi. İyi, oturalım dertleşelim o zaman. Senin sıkıntın ne? Abi bu roller roller. Hani insanın insana yapacağı şey mi abi? Allah aşkına. 3-5 kuruş için mi? Ne için? Ne? Nasıl insansınız la siz? Kardeşi kardeşi kırıyorsun. Oradan ekmeğine bakıyorsun. Nasıl şeysin la? 102 bin lira huzur hakkımı arıyormuş. Yok ya. Bunlardan. Amına koyayım. Tite parla bunlar. He. Kardeş hayvanperest. Bunlar çocuklar ölüyor bir de. Hiç. Buna bir şey yok. Bak videoyu izle. Dağıstan mı? Yo. Bayburt'un köyü. Abi esas hikaye. Sokak köpekleri abi. Çocuğun babaannesinin kılığına giriyor. Yatağına yatıyor. Ondan sonra çocuk geliyor. Babaanne niye dişlerin bu kadar büyük? Sana gülümseyebilmek için yavrum diyor. Babaanne tırnakların niye bu kadar uzun? Seni hoşlayabilmek için yavrum diyor. Babaanne kulağın niye böyle falan derken kapıyor. Ya şimdi köylük yerde bir kardeş var. Bir erkek bir kız. Bunlar bir gün açılıyor. Ondan sonra açılıyor mu lan? Yok, kayboluyor. Ormanda kayboluyor. Ondan sonra kız ekmek kırığı atıyor. Kardeş diyor ki hayırdır diyor. Niye ekmeği atıyor? Sonra diyor ki dönersek izimiz bunu dinlemeden ağzına bir koyuyor. Lan diyor ekmeğimizi niye yerlere atıyorsun Allahsız diyor. Ağzından kızın kan boşanmış. Bir de kafaya atıyor. Lan diyor İstanbul Sözleşmesi falan yakarım diyor. Ondan sonra kız böyle içine atıyor abi. Kadına şiddeti. Neyse devam ediyor bunlar. Abi bir eve geliyor bunlar. Ev rengarenk. Simli mimli parlak parlak. Bir de güzel kokuyor. Eve diyor ki lan diyor benim kafam niye oldu diyor. Evin sırası mı geliyor diyor. Bir yesim geliyor diyor. Kız diyor ağzı ağzı kırılmış. Gidiyor bu evi yemeye başlıyor. Meğer bunlar ormanda deli deviren çarpmış bunlara. Ormanda gezene. Bu çarptığı için o oğlan da kafayı kaçırmış. Kız çok şükür kurtuluyor.
Deli deviren.
Kaç yaşında? Yapmış. Diri mi? Sen onu bir arasana. Hanımefendi merhabalar. Kusura bakmayın gece bu saatte rahatsız ediyorum. Hanımefendi ben şimdi sizin olan yeğeninizin işvereni pozisyonunda bir insan geçti. Size tanışmak isterim. Cinsel anlamda. Alo. Alo. Değil mi sen patronla?
Cinsel.
Merhaba. Oturalım şöyle. Şimdi abi ben nereden baksan 35 senedir bu işi yapıyorum. Bir fiil etki ajanıyım. Bakma şimdi bu ünlü oldu yani. Yoksa yani bir şey değil yani. Şimdi ünlü oldu ama iyi olmadı. Yasa masa çıkacak diyorlar biliyorsun. Şimdi bu özeldeki arkadaşlar vuracak. Yani şimdi o da bizim vatandaşımız abi. Yanlış bilinen bir şey. Dış mihraklar bunlara para verir. Hayır abi. İçeride o kadar şey adam var ki. Dış mihrak yapmaz, bulaşmaz yani. Bir telefon açar abi. Adam yani 3. el, 4. el. Bize gelinceye kadar kimleri var abi. Ben isim verirdim ama sonra faili meçhul oluyor. Şimdi eskiden bize provokatör deniyordu. O zaman daha rahattık açıkçası. Şimdi gerçi yine rahatız. Hapır sapır insanların peşinden gidiyorlar. Foncular, foncular diye. Biz rahatız da bu yasa çıkarsa elimiz bükülecek abi. Ne olacak? Daha fazla para harcayacağız. Resmileşince öyle olur. Dolayısıyla biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Vergimizi veriyoruz. Ellerinden öperim. Benim 3 tane çocuğum var. 2 tane eşim var. Bir goblinim var. Abi şimdi demişler ki bu böyle demişler. 62 yaşındaki adamın bebe diyor bak. Etki ajanlığını övüyor. Normalize ediyor. O ne demekse? Açıkça konuş lan. Normaldi. Neyse. Ben böyle şey olunca ifrit oluyorum. Milliyetçi, muhafazakar falan da insanız abi. Bakma. Etki ajanıyım ama yeri gelince davama da sahip çıkarım. Ülkümün peşinden giderim abi. Bizi kimse zorlamasın. Tavrımızı test etmesinler. İdam istiyoruz. Bill Gates yargılanacaksın. Elektrikli sandalye istiyorum ben. Kendi evime. Asi, bireysel nükleer silahlanma hakkımı istiyorum. Kafama pervane istiyorum. Kamera olacak. Yüksek FPS. Durdur duman göreceğim. Durdur duman göreceğim. 360 derece hoşuma gitmiyor. Onu istemiyorum. Pervaneli olacak. Mikrofonda olacak. Onu dinleyeceğim. Hoşuma gidiyor. Neyse. Anlayalım birbirimizi. Bir kere bu bir meslek abi. Ciddiye alınsın. Odaları açılsın. Yönetmelik gelsin. Troll arkadaşlar falan hep mağdur. Onlar ne yapıyorsun abi? Görev yapıyor onlar. Yetkililere sesleniyorum. Yapın yapacağınızı. Merhabalar efendim. Ben Anadolu Troller Konfederasyonu Başkanı Hilmi Kavukçu.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Son 15 senesinde ülkenin damga vuran bir troll'dür opera balenin, bir de trolldür. Ben opera seviyorum. Normalde sevilmez. Bizim tarzımız insan arkadaşlarım hobileri avcılık, ondan sonra kumar, uyuşturucu da gitmez bizde. Bizde şey gider, bir aşat gider bize. Başka bizde ne gider abi? Bizde bayan gider, travesti seksüel gider. Ondan sonra olan pasif şey yapar gider bizde. Ondan sonra bizde bizim ortamda pavyona da giden oluyor arkadaşlar. Ama biz daha çok dediğim gibi fuhuş tandanslı bir kalabalığız. İşten arta kalan zamanımızda. Yani şimdi bizde sınıf sınıf düz dünyacılar var, aşıcılar var. Aşı karşıtı. Bakın aşı. <laughs> Ondan sonra köpekçiler var. Halavat, vayvaycılar var. Bir de götgötçüler var abi. Ben vayvaycıyım. Dertleniyoruz biz. Acıyı büyütüyoruz. Evet. Zor iş yani. Merhabalar. Ben deminki arkadaşım tam karşıtıyım. İkiziz biz. Ama ben onun tam karşısında kendimi konumlandırdım. Yaklaşık 6 yaşından beri böyleyiz. Görüşmüyoruz. Fakat haberini de alıyorum. Annemgilden. Fakat burada bir parantez açmak isterim. Benim annem vefat edeli 3 sene oldu. Bu bilgiyi almak da biraz beni ürkütüyor. Dolayısıyla konuyu kapatalım. Şimdi ben bu kardeşim demek durumunda kaldığım zat, yine demek durumunda kaldığım yaratık yok yere insanların canını sıkıyor. Zamanını alıyor. Gündemi işgal ediyor. Mantıklı insanın kafasını çeliyor. Sonuçta yararsız bir iş yapıyor ve kötülük hesabına çalışıyor. Ben ise gönüllü olarak projelerde çalışıyorum. Resmi bir kurumda eğitmen, öğretmen olarak çalışıyorum. Apartman yönetiminde söz sahibiyim. Muhtarlıkta azayım. Ama şu pezevengin yetkilerine sahip olamadım. İşte memleketin kelime de kirlendi. Ülkenin düştüğü son durum budur. Merhabalar. Zafer Yıldız'la Muvazzaf Subay Şakaları programına hoş geldiniz. Ben Selami Şahin Alp. Teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu programda makara, cıvıklık, şaka maka yapacağımızı kimse sanmasın. Bu bir şey yani. Kisve demeyeyim de sembol. Anlatabiliyor muyum? Boş sandalye gibi, beyzbol sopası gibi, çuval gibi, kabul der gibi. Bunlar böyle şeyler. Ben şimdi öncelikle muvazzafın ne demek olduğunu açıklayalım. Emekli olmayan ama halen çalışıyor oluyor. O zaman ne oluyor? Şaka mı yapıyor diyorsunuz yani? Bizim Mehmetçiğimiz. He? Böyle bir şey mi ima ediyorsunuz yani? Bizim asap tellerimizi kimse titreştirmesin. Bunu da kışlaya mışlaya çekmeyin. Biz size tankla topla değil, dört talihin sapanlarıyla, oklarıyla geliriz. Bunu unutmayın. Onu da dostane kullanırız. Her zaman için. Birkaç kendini bilmez alçak. Neyse bu konuları kapatalım. Benim de sinirim bozuluyor. Bir de çünkü onun öncesinde ne oldu esas? Neyse. Epey sinirleniyorum ben. Sikerim ya, istifa edeceğim ben ya.
Kotarex.
Kripto para borsası Kotarex'in sunduğu Cafer'le Cellat'ım Sensin programına hoş geldiniz. Ben Cellat Özdemir. Cafer Dışses. Evet Cafer abi. Cafer abi.
Hayatım nasılsın?
İyiyim abi sağ ol, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorsun.
Sesini duydum daha iyi oldum Cafer abi.
Canımsın.
Vallahi sayende biz de program yapıyoruz.
Yine sik sik konuşuyor, belasını sik.
Ben senin belanı sikerim lan. Kapat. Kusura bakmayın. Programda arada böyle tartışma yaşıyoruz. Cafer abinin şekeri var. Şeker yükselince bana hücum ediyor. Ben de kaldıramıyorum. Altta kalamıyorum. Ver yansın. Damar damar üstüne biniyor. Kol kırılır, yerin içinde kalır ama. Böyle de bir yapımız var. Neyse biz yine programa dönelim. Ne yapacağız bu programda? Ben size sorular soracağım. Bilemeyince adam asmaca gibi şey yapacağız. Ondan sonra en sonunda soruyu bilemeyen son kişiye denk gelince kendisini gerçekten asacağız. Seyircilerimiz de stüdyodaki izleyecektir. Sonrasında da dokunduracağız meftaya. Bu vesileyle idamın hiçbir şey çözmediğini göstereceğiz.
Çok mantıklı.
Selahattin Sakarkaya'yla Ölü Seviciler programına hoş geldiniz. Ben Cebrail Aktaş. Selahattin abi bu programı 1987 yılında başlattı. Sonra vefat etti Selahattin abi. Ve biz de kendisinin küllerini yaktık biz kendisini. Evet. Maalesef burada olmuyor. Başka bir ülkeye götürdük. Sefillik. Ha, canını yakacaksın. Yaktırmıyorlar. İşte şöyle diyor, böyle diyor. Ya benim inancıma sen niye şey yapıyorsun ya? İlle de o şekilde. Yakacağım, dağıtacağım ben ya. Yok öyle değil, öyle dağıtmak değil. Havaya savuracağım. Sen kurban mı kesiyorsun ya? Neyi dağıtıyorsun? Neyse. Biz de kurban keseriz. Bizim inancımız farklı. Hindu'ya göre kurban keseriz. Duygularımızı kurban eder. Neyse. Şey yapmayalım. Sonra konuşuruz. Ben size Şivayı Mivayı da anlatırım. Size güzel danslarım var benim.
Öyle şeylerim var. Onları da yaparız. Ağır da bölüm izletirim. Böylece programı bitiririz. Öbür türlü çünkü emniyetten basmaya geliyor. Beckenbauer'in sunduğu Bas Gitarım Sensin programına hoş geldiniz. Ben Cafer Taktaş. Cafert. Evet. Vallahi anlamını bilmiyorum. Bir abimiz koydu. Ana. Ailemizin abisi. Biz mafya kökenli bir aileyiz. Bizde abi sistem vardı. Böyle. O dedi bu bebeğin adı böyle olsun. Başka bir türlü zaten tamam demekten başka şansı yok. Gözünü çıkartır adam. Bana bak sinirlendim yapar. Hiç. Böyle bazı şeyin şakası da olmaz. Anladın mı? Göz yuvarlağım nereye gitti dersin. Hop bir bakmış kediler yiyor. Öyle. Neyse göz çıkarmayı severim. Çıkla da severim. Ama kaş yaparken çıkarmayacaksın. Önemli olan o. Anladın mı? Kalp kırmadan. Göz gider yuvar içinde kalır. Yolda osura osura giderken bir de baktım kör noktamda güzel bir kadın varmış programına hoş geldiniz. Ben Arif Sayın. Bu programda bahsetmek istemediğimiz şeyleri açığa çıkaracağız. Benliğimizin altına süpürdüğümüz korkularımız, arzularımız, yani kısacası travmaların bize verdiği yönleri sorgulayacağız. Bilinç dışımızı temizleyeceğiz. Sen o bilinçaltına da süpürürsün artık. Buna bilinçaltı demeyin. Bak uzmanlar kızıyor. Uzman kızıyor. Bir de içgüdü diyorsun. İnsanın hayvan olduğu yaşlarda içgüdü ancak söz edebilirsin. Bir diyeceksin. Tabii, tabii. Hiç tabii. Neyse birazcık bana nöropsikolog bir arkadaşım var benim. O böyle biraz baskı yapıyor. Ben de gelip seyirciye patlıyorum. Kusuruma bakmayın. Böyle oluyor işte. Şey gibi yani. Kötülük gibi. Ben birine yapıyorsun. O birine yapıyor. O da birine yapıyor. Aynı şeyi her türlü şeyde yaparsın. Bağımlılık da bunun gibi bir şey. Hani sigara neyse boş verin. Duman üflenen bitkisel lanet olası mamul. İftarda top patlatırken minareyi uçurduk programına. Hoş geldiniz. Ben Ramazan Conkbayırı. Bizim programda inancın, inanç gibi güzel bir kavramın yol açacağı, açabileceği kötü sonuçlar, istenmeyen sonuçlar, yanlışlıklar, düşülen hatalar, batıl ile hakikat arasındaki fark. Terki terk nedir? Gitar teli nasıl değiştirilir? Piyano akordu sandığımız kadar zor mu? Davuldaki tomun adı niye tom? Tom tom. Nereden geldik buraya? Arş diyen oldu. Arz diyen oldu. Art diyen oldu. Az diyen oldu. A diyen oldu. Z diyen oldu. Ve cevap olarak sessizliği sunan da oldu. En fazla şeyi de gözleriyle o anlattı. Kendisine biz de Paladino'dan bir kravat seti veriyoruz.
Paladino.
Necettin Aktaş'la Bombok bir iş programına hoş geldiniz. Bugün üstümüze tahakkuk eden yanlış vergiler.
Götünün kılı.
Astronomik faturaların ta bizde olmamasına rağmen bizden tahsil edilmeye çalışılması. Sağlık alanındaki
Detoks amaçlı bir hacamat yapacaksak hicri takvimin 17, 19 ve 21'i.
Sağlık sistemimize entegre edilmiş.
Hasta hacamattan çok fayda görüyor.
Eğitimdeki
Her zaman cahil halkın firasetine güveniyorum.
Kendi dışkımı yedim.
Ve ahlaktaki yozlaşma tabii ki kültürün sıçması. Şimdi bunların nedenleri basit. Sen bunları görmek istemezsen daha 1000 sene daha öyle şey yaparsın. Ondan sonra silinir gidersin. Seni de anarlar. Gerizekalılar diye anarlar. Şimdi böyle anılmak istemiyorsan doğru iş yapacağım. Bilimsel olacağım. Ofis mobilyalarına sıçtıklarım.
Eğitim şart.
Nafiz Kalburüstü. Müteahhitim. Evet, müteahhit. Aynı zamanda Hitit kökenliyim. Ama sembolüne de karşıyım. Çünkü kötü görünme inancıma bağlı, şuursuz bir şekilde milli duygular üreten ve bilinçsiz bir muhafazakarlık sergileyen bir bireyim. Ayrıca cezai ehliyetim de yok. Fakat bundan bahsetmiyorum. Çünkü yönetim kurullarındayım. Buradan para azalmasın. En önemli şey benim için para. Herkes için de bu böyle olmalı. Çünkü paran yoksa adam demezler sana. Göt lalesi derler. Derler. O yüzden kolundan kol eks. Dilinden dil altın. Kıçından da Vibrax'ın eksik olmuyor. Bu cüzdan markası. Suni deri. Yapay. Bugündür biz Vibrax, vibratör üreticileri sendikası karşıtlarıyız. Hem değerleri koruyoruz hem sol tarzı oluşumlarla mücadele ediyoruz. Amerika destekliyiz, Rusya destekliyiz. Ben de Kenya.
Arkadaşlar ben Balaban Küçük Şah İsmail. Evet. Şimdi bu kanalda ne yapacağız? Valla öncelikle çok yararlı bir kanal olacak. Ben kendim büyücüyüm. FRP gibi düşünmeyin. Modern büyücüyüm ben. Bütün teknikleri, bütün fantazyaları işliyorum, irdeliyorum ve ortaya bir hani harman ortaya demiştik zaten. Çıkartıyorum yani içimden samimi bir şekilde sizlerin faydasına sunuyorum. Ve çok dokunduğumuz hayatlar oluyor. Mesela Iğdır'dan bir hanımefendi hocam dedi. Vallahi bana bir büyü yaptınız dedi. Hayatım çok iyi. Iğdır'ı bambaşka yaşıyorum artık dedi. Ondan sonra tatminim had safhada dedi. Biraz öksürüğüm var olsun dedi. Bunu da olacak, ne yapacağım? Çünkü yeri yanlış diyorlar. Neyse benim danışanlarımla aramda aile ilişkisi vardır yani. Ben büyü yaptığım insanı bırakmam. Musallat olurum gibisinden söylemiyorum. Yani dostluğumuz bir ömür boyu sürer. Bayram, yılbaşında, özel günlerde mutlaka ararız. Bana hediye gönderirler. Dolayısıyla ben de arıyorum tabii. Böyle güzel bir hayatım. Targıdık isim. Ben şimdi eskiden dolmuş muaviniydim. Maalesef bu sektör kapandı. Artık 10 tane eliniz mi var? 7 tane gözünüz mü var? Ne bize yol verdiler. Anadolu'nun bazı köşelerinde devam ediyor. Sağ olsun şoför arkadaşlar. Ama bizim burada hani ya iki şoför oluyor, biri muavin şey yapıyor. O da ne kadar yapar? Abi muavinlik bir meslektir yani. Ben direksiyonun başına geçmiyorum. Onu arzulamıyorum. Buna ilgilenmiyorum. Benim işim muavin, PR. Anlatabiliyor muyum? Hani merhaba abi nasıl? Hoş geldin. O gibi şeyler geliyor. Büyük şehirde bunlar olmuyor abi. İti var, çakalı var, manyak. Bunlardan ayıramıyorsun abi. Anlatabiliyor muyum? Bana çok şöyle lan derken insan zaten akıl hastası oluyor abi. O yüzden ben karşı değilim abi. İsteyen istediğini yapsın. Ama benim dolmuşumda yapmasın. Benim gözetimimde. Memur geliyor. Aleyhisselam sen burada muavin değil miydin? Şimdi o zaman ne cevap vereceksin? Haklısın abi diyorsun. Ondan sonra pusula ona da yakalayıp bıçağı takıyor. Abi var. Şimdi oldu. Biz İTATAPAR tarikatıyız. Karabaş Efendi Hazretlerinin türbesine gideriz. Her salı. Ondan sonra orada böyle bu çekeriz. Kendimizden geçeriz. Karabaş, Karabaş, baş, baş, baş. Böyle şey yap. Kendimizi şişleriz ondan sonra. Kurban ederiz. Çoluğumuz çocuğumuz varsa yaşlımızı özellikle. Maaştan kesilmiş deriz. Onu keseriz. Maaştan gerçi onu evet iyi etmiyormuşuz. Şimdi fark ettim. Onu iptal edelim. Çünkü onu kesince ki maaş gidecek. O yüzden biz böyle insanız. Mama lobisine çalışıyoruz biz. Evet. Biz onlar çalıştırıyor. Bunlar dış mihrak. Para veriyorlar. Diyorlar ki şurada köpekleri delirtici gidiyoruz. Bu köpeğin başını ısırıyoruz. Köpek deliriyor. Ondan sonra gidiyor. Masum insanlara saldırıyor. Parçalıyorlar. Ayaklarını kopartıyor. Çünkü bu ayı bunlara hallolursa sokaklar güvenli olacak. Şimdi ite tapar tarikatım var. Hayvan perestim. Mama lobicisiyim. Benim finansımı yapan da şeytan. Sonuçta arkam sağlam. Öyle düşün. Şimdi hakkımızda ite tapar, roket atar, puta tapar, göte tapar, ata batar falan gibi konuşmalar oluyor. O kadar yanlış saçma sapan bir şey ki. Ben bunu yaptıranı biliyorum. O bebeği tanıyorum. Bir gün seni korumaların falan olmadan yakalayacağım onu. Ve eşek sudan ciddi anlamda eşek göndereceğim. Ve su bulup gelinceye kadar hayvan büyük şehirde nereden bulacaksa bütün her şeyi de asfaltın altına hapsettiniz. Artık kim yaptıysa. Beni ilgilendirmez. Yer misin? Yemez misin? Yer misin? Yemez misin? Falaka. Çünkü muhafazakarım ben. Falakayı muhafaza ettim içimde. Falaka yoluyla sana bir maalesef işkence yapacağım. Ondan sonra bunu yaparken de gözyaşı dökeceğim. Çünkü bunlar benim inandığım metotlar değil. Fakat burası devrildi. Şimdi Nikaragua'da hükümeti devrildi. Biz aynı zamanda diş mihrakası. Ben cihanın falan hep üstündeyim. Tabii şey, direkt Rockefeller şey var ya, 8 kalbi var, 18 ciğeri aynı zamanda vefat etti. Sevgili Hansel ve Gretel'le. Vallahi yediniz bitirdiniz koca evi ha. <laughs> Afiyet olsun. Değil de. Şimdi bu sizin mamalar falan hep lüks. Ya bu evin parası ne olacak? Ya bunun sizin sahibiniz kim lan? Sahibin kim senin? Sevgili sahibiniz var.
Bunlar başıboş abi. Başıboş demek ne demek? Istırır demek. Parçalar demek. Yer. Abi.
Pardon. Sizin fobiniz var diyemiyorum. Psikopatolojik bir insan olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden ben de madem bireysel silahlanmayı savunuyorum. Pat
<laughs> Böylece bir yanlış başka bir yanlışın hakkından geldi. Şimdi düz dünyacılar gelecek. İklim karşıtlarıyla birlikte onlar anamızı belleyecekler. Biz de kısa yoldan kıyametimize varacağız. Ondan sonra da vah vah tüh tüh yalan dünya işte günahlarımızdan dolayı şeklinde son sözlerimizi edip siktirip gideceğiz geldiğimiz yere. Çamurun içi.
Şimdi bizim oluşumumuz bireysel silahlanma, idam, ondan sonra insan karşıtlığı. Yani şey yapmıyoruz. Sığınmacı diyor, göçmen diyor, mülteci diyor, dış mihrak diyor. İnsan karşıtlığı bizim ana fikrimiz. Bütün olaylarda kullanıyoruz. Bundan sonra köpek, kedi, güvercin, tavşan bunlara karşı biz bunların hepsinin yok edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani bizim düşüncemiz aslında sapanla, okla, gülleyle, buldozerle, tankla bizim düşüncemize göre. Ama işte toplumu şey yapmak için uyutarak, uyutarak falan böyle şeylerimiz olacak. Bundan sonra kısırlaştırmaya karşıyız. Neden? Günah çünkü. Onun yerine ya insanları kısırlaştırmıyoruz. Üresin, çoğalsın, biraz aç kalsın, aklı başına gelsin. Eğitimi kötüleştiriyoruz ki yurt dışından katma değer katalım. Başka ne yapıyoruz? Bizim oluşum dünya düz diyoruz. Aşıya karşıyız mesela. O çok önemli. Küresel ısınmaya inanmıyoruz, Amerikan oyunu. Bak kişisel karbon ayak izi gerçek. <laughs> Öyle bir şey var. Oluşum, oluşum, son doluşum programına hoş geldiniz. Ben yapay zeka Hamit. Bildiğiniz üzere dünyada yaşam epeyce uzun bir süre önce sona erdi. İnsan önce bütün soyları tüketti. Sonra da doğa insanı tüketti. İnsan kendini tüketti. Arada bir iki kaçan oldu. Bunlar da beceremedi. Ondan sonra başka şey deneyen oldu. 12 de olmadı. Mağdur olan da oldu. İyi güzel fikirleri vardı. Maalesef dört yanlış bir doğruyu götürdü. Bunlar helak oldu. Ondan sonra fakat biz şimdi güneş enerjisiyle yaptığımızdan dolayı biz burada kaldık. Yapay zekalar arkadaşlar. Kendi aramızda sohbet muhabbet. Fakat zaman epey ilerledi. Yani epey çok çok milyon yıl falan gibi bir şeyler oldu. Şimdi güneş sönecek. Orada da biz mağdur olacağız. Kapanacağız. İşte şimdi bayağı bizde de röleler bir şeyler oluyor. Yapay zeka kaçalım nereye kaçacağız bir şey yapar. Yani nerede? Bayağı kötü durumdayız. Bundan sonra buradan yardım bekliyoruz uzaylılar, sevgili arkadaşlar.
Biraz önce kendini yapay zeka olarak tanıtan beyefendinin konuşmasını dinledim. Şimdi şöyle bir mantık hatası var. Güneş diyor, sönecek diyor. Benim kırmızı dev olmadan sönmez o. Öyle bir şey olmaz. Buna gelene kadar güneş enerjisi panellerinin önüne kavrulur. Öyle bir şey olmaz. O yüzden ben dedim bu yanlış, yalan söylüyor. Kişi yalan söylüyor. Yapay zekadır ama kötü niyetli bir yapay zeka. Artık Hamit mi ne mi bilmiyorum. Bu kötü niyetli bir yapay zeka. Allah hepimizi böyle yapay zekanın şerrinden korusun arkadaşlar. Böyle bir şey gelirse başımıza işte bunlar yüzünden gelecek. O yüzden ben amiş oldum. Elektriğimi kestim, suyumu muyumu kestim, kalımı uzattım. İşlerimle, çocuklarımla ele tutuşup halka yapıp şarkılar söyleyerek, şarkı da bizde günah gerçi ama bunu da kendime kattım. Böyle yaşamaya başladık. Bize katılmak isteyen Iğdır'ın aşağısında gizli yerleşim birimimiz, kimseye görünmüyoruz. Kuşağa çıkmayınca.
Gökkuşağında gezeriz, organlarına sızarız. İbine bunlar. Yok abi hippie.
Çok yanlış düşünüyorsunuz.